Sağ ol canım.
Ablacığım, düğüne birkaç arkadaşımı çağırsam olur değil mi? Hı?
Tamam. Ama abartma Nergis, tamam mı?
Tamam, tamam.
Abartma yavrum öyle çünkü akrabalar falan da gelecek. Ay Allah'ım bir de o fasıl var çocuklarım. Böyle zarfların üstüne yazacağım. Benim yazım güzeldir, senin de yazın çok güzeldir. İkimiz yazarız artık tek tek. Hadi bir kağıt kalem getir de şu listeyi de yapalım güzel güzel. Ay en zevkli kısmı.
Heyecanlı, çok heyecanlı.
Anne, şimdi akrabalar falan gelecek ama bahçede olacak ya düğün.
Ha.
Şöyle herkes çağırmasak böyle kırk beş elli kişi yeter bize ha?
Yok bahçe ya. Biz de onu düşündük aslında. Bahçe olduğu için kocaman kızım orası kaç yüz kırk alır? iki yüz kırk, üç yüz beş.
Bahçe kocaman da şimdi şey demesinler diye. Ay ne görgüsüz bunlar ya, baksana hemen kaç kişi çağırmışlar demesinler.
Ay oğlum ilk defa ben senin mürüvvetini göreceğim. Tabii ki abartacağım yani. Lale sen de aşk olsun.
Niye kızım kocaman bahçe ya işte denizde görüyor.
Ha. Tabii.
Ay böyle anne zamanımız olsaydı da üç gün üç gece böyle davullu zurnalı düğün yapsaydık ama.
Yok o kadar değil ama hakikaten yani hakkımız yani.
Hmm.
Ha getir şimdi bak. Şimdi Nergis'ciğim ver şeyi yaz bakalım.
Evet.
Şimdi kimler var? Sülaleden başlıyoruz. Ahmet dayınlar. Üç, iki çocuk var, üç tane var. Öbürü rahmetli oldu, ikizi, öbürü de rahmetli oldu. Dört tane, onun çocuğu, ikizi. Yirmi beş. Yirmi beş kişi. Ay kızım yirmi beş kişi daha şimdiden ilk anda yani.
Anne ya komşuları çağırmayalım. Boş ver, kınaya gelsin onlar.
Aferin kız Nergis.
Değil mi?
Kıramayacaklarımız olabilir, kıramayacaklarımız olabilir.
Ay, ay iyi gelsin komşular ya. Niye şöyle davullu zurnalı görsünler bir ya.
Ha.
Ay aklıma birisi geldi asıl.
Tepeye baktı.
Yok.
Tepeye baktı. Ha.
Anne.
Ha.
Ay acaba babam babamı da çağırsak mı ha?
Kız gitti. Sen bu gidişle Lale'nin düğününe de göremeyeceksin ha. Çağırsak mı? Senin düğününe geldi mi? Çağırdım. Geldi mi? Boş ver. Unut onu. O rahmetli oldu. O lah rahmetliler listesinde.
Ay anne ama çağırsak gelir mi ya?
Gelsin bıyıklarını yolayım onun.
Ablacığım, Ece ablayı da yazıyorum ben.
Evet ya, zaten bir tanecik yakın arkadaşım var. Şey bir de şey de yazmak lazım. Doktor Onur'u da çağıralım.
Ne oluyor doktor Onur? Ne alaka? Tamam, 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 tamam. Ben karışmıyorum. Ben karışmıyorum.
Ay tamam anneciğim sonradan böyle aklımıza gelirse ilave ederiz onu da ya. Aa. <clears throat>
Abla bak birkaç tane gelinlik modeli buldum sana göstereyim. Belki fikir olur yani. Kay bakayım.
Yoruldum ben de. Ya tamam şimdi.
Ay baksanıza.
Hı.
Ay güzelmiş ha.
Aa güzel.
Tamam böyle şimdi resimde anlaşılmaz ama bir üstte denemek lazım.
Kesinlikle, elbette.
Tabii.
Anne bir de ben sana bir şey söyleyeceğim.
Ha.
İsmet babaanne dedi ki annene söyle yarın alışverişe çıkacağız haberi olsun dedi.
Ayol ne oluyor ya? Bunlara ne oluyor? Biz sanki elimizde çanta bunların emirlerini bekliyoruz. Ya daha önceden haber vermesi lazım. Ama mecburen gideceğiz tabii ki.
Anne ben de gelmek istiyorum.
Ay bu sefer ben de geleceğim. Bana ne?
E tamam Lale sen dükkana git. Biz üçümüz geliyoruz artık gelinliği de ben denerim.
Ne güzel olur anne ya. Acaba sen mi denesen gelinliği?
Hadi. Ay zevzek demeyin. Yemek nerede kaldı ya? Tamam. Ben listemi yapıyorum. Nereye? Ne bakıyorsun? Prenses hadi. Ay yiyelim.
Abla ben gideceğim.
Hayır ben gideceğim. Geçen sefer sen gittin.
Hayır ben gideceğim.
Hayır dedim sana. Aa sen gideceksin böyle sosyetik sosyetik şeyler alacaksın. Önemli olan değer kaybetmeyecek şeyler almak lazım değil mi anne?
Oo. Sen geliyorsun.
Ya anne ya.
Bir şey diyeceğim. Keşke benim yerime sen gelsen ama.
Ay, o kadar abartma. Yavrum bak bir sürü siparişimiz var. Tamam mı? Sen onlarla ilgilenirsin.
Peki tamam. En azından gidince bana gelinliği gönder de fikrimi söyleyeyim.
Tamam Nergis yok kaldı ya.
Anne, anneciğim.
Ha.
Ee, akşam eğer müsaitseniz görüşmek istiyor da.
Ay. E hadi olsun bakalım.
Tamam. Tamam. Görüşürüz.
Ay ben ağlayacağım kesin. Abla. Ay kesin ağlayacağım. Bir gelinlik bir bu kadar yakışır değil mi? Vallahi kızım diye söylemiyorum.
Çok güzel oldun. Laleciğim çok güzel oldun.
Ay bayıldım ablacığım. Çok güzel olmuşsun. Anne tıpkı bir melek gibi değil mi?
Melek bu. Zaten melektir.
Şuradan şöyle buraya da böyle bir dudak. Upuzun yerlere kadar. Ben de beğendim evet.
Güzel.
Bence de çok yakıştı. Lale Hanım gelinliği çok güzel taşıdı. Başka modellerimiz de var. İsterseniz onlara da bir bakalım. Buyurun.
Yüksek yüksek tepeli.
Ee, Zeynep Hanımcığım, Lale'min e, ablasıyla da biraz ilgilensen. E, ona göre de şöyle güzel bir abiye olsa çok yakışır herhalde, değil mi?
Tabii ki. Siz hiç merak etmeyin.
Ay hadi buyur buyur. Şimdi abiye demişken aslında bu şey kına gecesi orada da erkeğe ait yani erkekler takımına <laughs> aynı erkek tarafına ait.
E, tabii tabii. E, gelinliği seçtikten sonra onu da seçeriz. Tabii tabii.
Ha
Ay, ay bu çok güzel. Ay. Bunu deneyeyim bunu.
Songül Hanımcığım, e, siz de kendinize bir şey baksanız. E, burada size göre de çok güzel şeyler var. Çok güzel abiyeler var.
<laughs> Aslında tam bana layık da ev o kadar dolu ki. Ama sizi kırmayacağım. Adet gelenek gelenek.
Sizin diğer bir kızınız daha vardı galiba. İsterseniz ona da bakın bir şeyler.
Bakarım, hiç merak etme.
Tabii tabii, e, Nergis de baksın tabii.
Evet, o zaman evet.
Ay, ay çok asil. Çok asil.
Deneyeyim ben de.
Bunun pembesi var mı bunda?
Hemen ilgileniyorum.
O da beni açar.
İçimdeki aşk esir almadan durmalıyım. Gülümse hadi, karanlıklardan çıkmalıyım. Kime niyetin, ben kısmetin olmalıyım. Oh, deli.